Riskli yapı raporuna itirazdan sonuç alınabilir mi? Riskli yapı raporu bize ulaştığı anda hepimizin kafasında aynı soru belirir. Bu rapor doğru mu? Yoksa bir yerde hata var mı? Çünkü ölçüm hatası olur, proje yanlış okunur veya kolon yanlış yerden karotlanır. Dolayısıyla kanun bize itiraz hakkı veriyor. Peki itiraz için ne yapmamız lazım? Tebligatı aldıktan sonra 15 gün içinde bakanlığa ya da binanın bulunduğu il müdürlüğüne itiraz dilekçemizi vermemiz gerekiyor. Ama burada kritik nokta şu. Sadece dilekçe vermek hiçbir işe yaramaz. Farz-ı misal apartmanda kimse umursamazken Nihat amca raporun yanlış olduğunu düşünüyor. O zaman ne yapması lazım? İtirazdan önce bir inşaat mühendisi ya da mimardan teknik karşı rapor almak ve bunu itiraz dilekçesine eklemek. Niye? Çünkü itirazı değerlendiren komisyon raporu hazırlayan bakanlıkça yetkilendirilmiş lisanslı özel firmayla hiçbir bağ olmayan bağımsız teknik bir heyettir ve kararını sadece belgeye bakarak verir. Eğer komisyon Nihat amcanın itirazına hayır derse bu kez idari yargı yolu açılır ama orada süreyi kaçırdım mı geçmiş olsun. Rapor kesinleşir ve geri dönüşü olmaz. Yani sonuç olarak itiraz hakkı var ama itirazı teknik raporla destekleyeceksin ve itirazın neden haklı olduğunu somut verilerle göstereceksin. Aksi halde komisyonun fikrini değiştirmek pek mümkün değil.